Yorumlarımızı yapmaya kıymetli bir konuğumuzla da devam edeceğiz. Ata Portföy Yönetimi Genel Müdürü Mehmet Gerz bizlerle birlikte şimdi de. Mehmet Bey merhaba, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba, merhabalar, hoş bulduk.
Çok teşekkür ediyorum katılımınız için. Bugün gündemimizi biraz daha Türkiye ekseninde tutmaya çalışıyoruz son baskıda kapanış öncesinde. O yüzden tekrar faiz kararını hatırlatarak başlamak istiyorum izleyicilerimize ve tabii neler söyleyeceğinizi de merak ediyorum. Sürpriz bir karardı. on üç ay sonra faiz artırımı geldi. Pek çok detayla da beraber metni incelediğimizde ya da karara yönelik değerlendirmelerimizi yaparken aslında dövize olan talebin riskli bir alanda olması, rezervlerimizin erimesi dolayısıyla oradaki riskli alanlar, bu noktada fiyatlama davranışlarının bozulmaması, bunların hepsi aslında önemli faktörler ama isterseniz biraz dövize olan talebin engellenmesi yönünde bir bakış açısıyla bakalım. Hem değerlendirmelerinizi rica edeceğim hem de az önce bahsettiğim gibi bu taraf nasıl bir etki alır bundan sonraki süreçte karar bazında neler söylersiniz?
Öncelikle ben e, beklediğim bir karardı. Merkez Bankası zaten efektif olarak para e, oranını yüzde kırk altıya çekmişti. kırk iki buçuk haftalık e, repo faizi, politika faizi ama kırk altıdan para satarak bir efektif yükseliş yapmıştı. Bunu da mecburen yapmıştı. Çünkü döviz rezervlerinde bahsettiğiniz gibi kırk milyar doların üzerinde bir erime oldu son bir ayda. E, malum e, olaylarla birlikte. Yani siyasi riskin aniden hiç beklenmedik ölçüde e, tekrar gündeme girmesiyle e, ciddi bir döviz e, çıkışı, yabancı çıkışı, içeride de bir dolarizasyon yaşandı. Bunun sonucu Merkez Bankası bugün mecburi bir faiz artışı yaptı. Ben de geçici olduğunu düşünüyorum. Yani inşallah bu siyasi risk e, devam etmez. E, çünkü ülkede herkes için negatif bir sonuç yaratıyor. Yani bence e, siyasi part, siyasi e, e, denklemin her tarafı için ve ülke için e, negatif bir sonuç yaratıyor ve bunu finansal piyasalarda en açık şekilde yansıttı. Hatta Borsa İstanbul,
Mehmet Bey, çok özür dileyerek lafınızı keseceğim orada çünkü önemli bir noktaya değindiniz ve merak ediyorum. Aslında e, siyasi belirsizliğin yarattığı denklemler e, daha uzun sürecek mesajı olabilir mi bu, yoksa yanlış yerden bir bakış açısı mı? Karar aslında biraz bunu da içeriyor olabilir mi?
Zannetmiyorum Merkez Bankası siyaseti tahmin etmeye çalışarak karar almaz. Yani metni okuduğumuz zaman oldukça şeffaf, objektif bir analiz ortaya koyduklarını görüyoruz ve e, toplantı bazında ne gerekiyorsa yapacağız mesajını veriyor. Yeter ki fiyatlama davranışları, enflasyon beklentileri bozulmasın. Diğer taraftan önemli bir detay var Merkez Bankası açıklamalarında son bir buçuk yıldır. Türk lirasındaki reel değerlenme süreci devam edecek. Bunu ben e, ilk açıklamada ilk baktığım e, ifade budur. Bu da döviz kurunun kontrol altında gideceğini ifade eder. Aynı ifadeyi burada da gördük. Yani Türkiye'de enflasyonu düşürmek için e, geldiğimiz noktada son yılların e, maceralarının bir sonucudur bu. Döviz kurunu çıpa olarak kullanmak dışında bir seçenek kalmadı. Çünkü döviz kurunda e, örneğin bir ay önce o yüzde üç hızlı bir artış oldu. Tekrar geri getirildi e, kontrollü bir şekilde. Eğer olmasaydı e, fiyatlarda, enflasyonda tekrar bir bozulma yaşanacaktı. Akabinde piyasalarda bir bozulma oldu. E, reel ekonomiye de yansıyacak. Yani ben büyümenin bu sene bu olaylardan sonra planlanandan yüzde yarım belki de yüzde bir civarında daha düşük e, gerçekleşebileceğini düşünüyorum. Neden? Çünkü Türkiye'de e, siyasi denkleme bakan herkes bu olanlar sonucunda e, yatırımını, tüketimini hepsini tekrar gözden geçirmek zorunda kaldı diye düşünüyorum ve daha da kalacak. Dolayısıyla e, Merkez Bankası'na geri dönersek dövizdeki erime, beklentilerin bozulması anlamında e, yapması gerekeni yaptı. Bence e, siyasi irade güdümünde olmadığını da, yani bağımsız karar alabildiğini de tekrar göstermiş oldu. Bu açıdan e, kendilerini tebrik ediyorum. E, çünkü genel beklenti faizleri sabit tutması yönündeydi. Halbuki yapması gerekenin artışı olduğunu bence herkes biliyordu. E, yapması gerekeni yaptığını gösterdi. Bu bence önemli bir kredibilite testiydi Merkez Bankası açısından. Hatta borsaya baktığımızda bugün önce bir düşüş yaşadık. E, hatta biz şirkette konuşurken tekrar yükselebileceği tahmininde bulunduk. Neden? Çünkü Merkez Bankası evet faizi arttırdı ama bekleneni, doğru olanı yapabilme e, kudretini göstermiş oldu. Bence bu piyasalar açısından daha önemli bir mesajdır. Tabii Merkez Bankası tek başına ülkenin tüm sorunlarını halledemez. Enflasyona karşı amansız bir mücadele veriyor. Ama diğer taraftan piyasalardan yabancı çıkışı devam ediyor. Biraz bugün yine açıklandı.
Hı hı hı.
İki hafta üst üste hem borsadan hem bonodan e, yüklü miktarlarda çıkış var.
Evet.
Hatta ben son bir senede ne çıkmış diye baktım.
Evet.
Onları kısaca söylemek
Onları reklam aramızdan sonra konuşalım Mehmet Bey. Bölmek istemiyorum çünkü izleyicilerimize daha net aktaralım.
tabii.
Çok teşekkür ediyorum anlayışınız için.
Evet, Türkiye tarafı ile ilgili can alıcı detaylar var. Onlara devam edeceğiz elbette. Şimdi şöyle de bir durum var. Siz de yayından önce biraz aktardınız. Şimdi son dönemde para piyasası fonlarının getirisinin azaldığını, hatta eksiye döndüğünü gördük. Merkez Bankası'nın son faiz kararı ile bu bahsettiğimiz, detaylandırdığımız kararla para piyasası fonlarının performansını biraz daha fazla konuşmak istiyorum ve tabii oradan olası bir borsa tarafına geçişi.
Önce şeyi e, tamamlamak istiyorum. Son bir yılda Türkiye piyasasından çıkış borsadan dört milyar doların üzerinde, e, bonodan da on milyar doların üzerinde bir çıkış.
Lütfen, lütfen.
Yani totali on beş milyar dolara yaklaşan bir çıkış var. Bu Türkiye piyasaları için büyük bir çıkıştır. E, borsa tarafında tabii ki varlık fonunun etken olduğunu düşünüyoruz. Yani alıcı tarafta karşılıyor bu satışları. Öyle gözlemliyoruz en azından. Resmi bir açıklama olmasa da. E, bono tarafında faizlerin yükselmesine neden oluyor. Bunlar yabancı yatırımcıların ve bu satışların e, yaklaşık yüzde yirmi yirmi beşi son iki haftada olan satışlar. Yani siyasi belirsizliğin tekrar e, zirve yapmasıyla çok yoğunlaşan bir satış e, e, akışı yaşadık. Piyasalar bunlara artık dayanamaz noktaya geldi. Yani bugünkü Merkez Bankası kararıyla çok küçük bir nefes alındı ama e, özellikle borsa son bir yıllık getirisi eksiye dönerek yatırımcısını adeta küstürdü. E, o yüzden ve borsa sadece e, borsada açık hesabı olan işte beş altı yedi milyon insandan bahsediliyor. Ondan ibaret değil artık. Borsada on milyona yakın bireysel emeklilik müşterisinin de dolaylı hisse senedi var. Yani tabana yayılma sürecinde olan bir Borsa İstanbul'dan bahsediyoruz. Bu kadar kötü perform etmesi son bir yılda açıkçası yatırımcı açısından, tabana yayılan yatırımcı açısından düşündürüyor. Yani son birkaç yılın halka arz deneyimleri, e, borsada spekülatif, hatta yer yer manipülatif hareketlerin çok artması, bütün bunların sonucu borsa son bir yılda e, oldukça kötü bir performans sergiledi. Nedir? Eksi, eksi bir iki idi son baktığımda. Diyelim ki sıfır. Hiçbir şey getirmedi. E, para piyasası fonları yüzde altmış getirdi. Çok ciddi gerisinde, faizin e, altmış puan gerisinde kalan bir performans var. Bu da borsayı tabii ki ucuz yapıyor ama borsayı hisse senedini alması için yatırımcının da güvene ve bir hikayeye ihtiyacı var. Şu an her ikisinin de eksik olduğu saptamasını ben yapmak istiyorum. Para piyasası fonlarında bahsettiğiniz e, Konu apayrı bir konu. Birkaç ay önce para piyasası fonlarının yüzde on, en az yüzde on e, devlet tahvili alması zorunluluğu getirildi. Bunun yanlış bir uygulama olduğunu çok zaman geçmeden anladık. Çünkü neden? Para piyasası fonları çok düşük vadede para satan, işte gecelik, en fazla haftalık, bazen aylık gibi e, parayı değerlendiren fonlar ve getirisinin mevduata yakın e, pozitif olması bekleniyor. Şimdi bunların içerisine mevzuat gereği, mevzuat gereği yüzde on devlet tahvili alınınca ve devlet fa- tahvili faizleri de yükselince değerleri düştü. Getirilerde bir oynaklık oldu. Bazı günler eksi yazdığı olmuştur. Çok büyük bir getiri kaybı değil aslında. Ama burada olanı söyleyeyim ben, bir güven kaybı yaşandı. Yani para piyasası fonları ki eski likit fonlar, bunların çok basit, boşta kalan paranın değerlendirildiği e, basit yatırım araçları olması gerekirken buraya mevzuat gereği bir şey alma zorunluluğu getirirseniz ve böyle bir sonuç yaşanırsa ondan sonra yatırımcı tepkisi oldukça şiddetli oluyor. Neden? Çünkü bunlar bir buçuk trilyon liraya kadar çıkmıştı. Yaklaşık yarısı çıktı. Tabii ki yaşanan getiri oynaklığı bu kadar büyük bir reaksiyonu gerektirmiyordu ama yatırımcıların neye reaksiyon gösterdiğini ben söyleyeyim. Yatırımcılar buraya mevzuat gereği bir zorunluluk getirilmesinin yani adeta buraya bir çomak sokulmuş olduğunu düşünerek büyük bir tepkiyle ve kızgınlıkla buradan çıktılar. Bunun düzenleyici açısından bir ders olması gerektiğini düşünüyorum. Bunun, bu fonların, para piyasası fonlarının tekrar eski haline dönmesi gerektiğini düşünüyorum. Yani burada bir e, devlet tahvili alma zorunluluğunun kalkması gerekir. Alternatif olarak serbest para piyasası fonları kuruluyor ki bunlarda devlet tahvili alma zorunluluğu yok. Böyle bir çözüm bulma yoluna gitti piyasa. Fakat bunlar serbest fonlar. Yani nitelikli yatırımcı alabiliyor. Her yatırımcı alamıyor. Dolayısıyla sınırlı bir yatırımcı kesimine hitap ediyor. O yüzden eskiye dönülüp para piyasası fonlarının tekrar eski e, formatına dönmesinin ben piyasalar açısından oldukça e, olumlu olacağını düşünüyorum. Ve bu deneyimden de bir ders alınması gerekir. O da şudur: e, serbest piyasada işlem gören e, bu yatırım araçlarına çok fazla müdahil olmamak gerekir. Bunlar e, piyasada önemli bir görev de görüyor. Yani kısa vadeli faizlerin nerede oluşacağına dair bir e, e, rolü var para piyasası fonlarının. Buraya bir vade zorunluluğu, devlet tahvili alma zorunluluğu getirilince işte son bir ayda yaşadığımız gibi oldukça negatif bir sonuç e, yaşanabiliyor. E, şimdi faizler biraz daha yükseldi.
E, para piyasası fonları tekrar cazip olmaya devam edecek bence ama yatırımcılar bu yaşanan oynaklıktan dolayı belki girmekte e, ürkecekler. Aynı e, çekince daha çok borsa için var. Yani borsanın son bir yılda e, eksi beşe yakın getiri kayıp e, göstermiş olması birçok yatırımcının ağzı sütten yandı. Bu sefer yoğurdu üfleyerek yiyecek. Ama benim tavsiyem şudur. E, varlık sınıfları bazen ne kadar kötü performans sergilerse o kadar ucuza almak mümkün oluyor. Mesela borsada şimdi hisse senetlerini almak e, ve değerlemelere bakarsanız oldukça cazip. Ama nedir? Alan yatırımcının vadesi olması lazım. Yani alıp da birkaç hafta içinde, hatta birkaç ay içinde e, iyi para kazanmayı düşünenler burada e, kısa vadeli oynaklığın kurbanı olabilirler. Borsaya giren yatırımcının en az bir iki sene, en az bir sene diyeyim, e, idealde de bir iki hatta üç sene hisse senedini tutabilecek nitelikte olması lazım.
Hı hı.
O zaman işte gerek dövizin gerek de e, faizin üzerinde bir getiri sağlayabilirler. Ama hisse senedi seçiminde de biraz dikkatli olmak lazım. Yani her şeyi alınca böyle bir performans ol- olmasını beklememek lazım.
Hı hı.
Sağlıklı bir portföyde en az beş ila on tane hisse senedi olmalı. Farklı sektörlerden hisseler seçilmeli ve en önemlisi de karlı büyüyen şirketler seçilmeli. Karlı büyüyen derken e, bir seneyi kastetmiyorum. Böyle üç ila beş sene sürdürülebilir bir şekilde karlı büyüme sergilemiş e, hisseleri biz örneğin kendi hisse fonlarımızı alırken bu kritere çok dikkat ediyoruz.
Hı hı.
Karlı büyüyen ve e, kurumsal yönetişiminden emin olduğumuz e, blue chip dediğimiz, her zaman büyük olmak zorunda değil, orta ölçekli şirketler de olabilir. Hatta e, istisnai almak kaydıyla küçük şirketler de olabilir. Eğer küçük yatırımcı dostu bir e, duruş sergiliyorlarsa, bu konuda bizi ikna edebiliyorlarsa bunlar bizim e, hisse senedi fonlarımıza girip orta ve uzun vadede yatırımcımıza katma değer sağlayabiliyorlar.
dokuz bin üç yüz doksan altı seviyesine de neler söyleyeceğinizi merak ediyorum Mehmet Bey. Öncesinde de Goldman Sachs'ın detayını aktarmıştım izleyicilerimize. Tabii e, bu noktada bir kere daha ne zaman faiz indirimine gidilebilir sorusu e, göze çarpıyor. Sizin fikriniz nedir? Goldman Sachs'ın değerlendirmeleriyle beraber siz nasıl bir değerlendirme yaparsınız?
Ya zaman tahmininde bulunmak istemiyorum. Çünkü öncesinde Türkiye'nin önemli e, sınavları ve ödevleri var. Öncelikle e, içinde bulunduğumuz siyasi denklemden, ki herkes için kayıp kayıp senaryosu içeriyor, bir uzaklaşmamız gerekiyor. Orada da e, Avrupa Birliği çıpasının e, doksan dokuz yılını hatırlayanlar e, hatırlayacaklardır. Yeniden ülke için bir e, yeni bir yön e, olacağını düşünüyorum. Çünkü kendi siyasi iç denklemiyle ülke kayıp kayıp noktasına geliyor. Demek ki sağlıklı bir dış çıpaya ihtiyaç var. Ben de onun tekrar Avrupa Birliği yönünde yürümek olduğunu düşünüyorum. Bu yönde işaretler var, sinyaller var. E, reel politik de bunu destekliyor. Yani Avrupa'nın bir savunma ihtiyacı var. Amerika daha az yardımcı olacak. Demek ki Avrupa'nın Türkiye'ye daha fazla ihtiyacı var. Türkiye'nin de Avrupa'ya daha fazla ihtiyacı var. Özellikle e, yargı, demokratikleşme, bir takım sosyal e, ve yönetişim reformları açısından e, Avrupa'ya e, çok ihtiyacımız var. Yani en azından Avrupa Birliği örneklerine daha yakından bakmak gerekiyor. Bu yapıldığı takdirde bence Türkiye'de işler umulandan daha hızlı düzelebilir. Yani piyasalarda düzelir, ekonomi de düzelir. E, Merkez Bankası tabii ki enflasyon düşüşüyle birlikte faizleri indirmeye başlar ama eğer bu yapılmazsa kendi iç siyasi dinamikleriyle şu anki gidişatı kastediyorum. Bu şekilde bu gidişatla bence enflasyon düşmez. Merkez Bankası'nın da faiz indirmek için çok yeri kalmaz. Çünkü fiyatlama davranışları bozulur, ekonomi beklentiler bozulur ki bozulmaya başlandı, başladı zaten. O yüzden ben yıl sonu enflasyon beklentilerinin evet otuz beşlere doğru çıkacağını düşünüyorum. Çünkü öyle bir bozulma yaşandı maalesef. Ki Goldman Sachs'ın söylediği yıl sonu Merkez Bankası faizi otuz üç diyor. Bence enflasyon beklentisi zaten yirmi yedi yirmi sekiz iken şimdi otuzların üzerine atacaktır. Muhtemelen otuz otuz beş aralığı. Merkez Bankası faizinin de ben otuz beş kırk aralığında bir yerde olabileceğini düşünüyorum. Bu normal koşullar altında ama eğer Avrupa Birliği ile ilgili acil ve sonuç odaklı etkin bir reform olursa, samimi bir yaklaşım olursa e, yıl sonunda enflasyonun otuzun altında, Merkez Bankası faizlerinde işte Goldman Sachs'ın da dediği gibi otuz otuz üç bandında bir yerlerde olabileceğini düşünüyorum.
Pekala, kapatmadan önce hızlı da aslında küresel gündeme baktığımız zaman Avrupa Merkez Bankası'ndan bir faiz indirimi daha haberini aldık. Ee, beklenildiği gibi yirmi beş baz puanlık bir indirim yaptı. Bundan sonraki süreç biraz daha zor olacak demiştik aslında bir önceki faiz kararını konuşurken. Bu yönde bir değerlendirmeyle nasıl yorumlarız? Özellikle pariteler noktasında da belki detaylandıracağımız birkaç şey olur.
Yani Avrupa Birliği'nin e, faiz indirimi Avrupa Birliği ekonomilerine bir destek verme e, e, sinyali olarak görüyorum. Euro dolar paritesi yükseliyor. Neden? Çünkü dolar zayıflıyor. Amerika aslında bütün bu gümrük e, patırtısı arasında yapmaya çalıştığı doların zayıflaması. Dolar zayıflarsa e, dış ticaret açığını daha etkin kapatır. Çünkü ithalatı azalır, ihracatı artar. Avrupa Birliği de e, cari fazlası olan bir bölge. E, bıraksalar normal koşullarda euro daha da fazla değer kazanır. Çünkü cari fazlası var özellikle Almanya'nın, Hollanda'nın, belli başlı ülkelerin. E, Merkez Bankası faiz indirerek Euro'nun çok fazla değer kazanmasının önüne geçmeye çalıştığını düşünüyorum. Çünkü Euro çok fazla değer kazanırsa, örneğin Euro dolar paritesi bir on beş, bir yirmi, hatta eskiden olduğu gibi bir otuzlara giderse bu sefer Avrupa Birliği e, rekabetçiliğini kaybetmeye başlıyor. Bu anlamda herkes parasını e, ucuz tutmaya çalışıyor diyelim. Dolar, şu Euro, e, D X Y endeksi vardır, doların genel e, seviyesini gösteren, o yüzün altına indi.
Hı hı hı.
Dolar yani epeyce zayıfladı. E, buna mukabil Avrupa Birliği de faiz indirerek Euro'nun da rekabetçi kalmasını sağlamaya çalışıyor diye düşünüyorum.
Evet. Mehmet Bey, çok teşekkür ediyorum aktarımlarınız için.
Rica ederim. İyi akşamlar.